Smeagol'ın evine hoş geldiniz. Yeni bir Roverandom Sohbetleri videosunda halam Birim Özdilek'le beraberiz. Daha önce diğer kardeşler İrade Demircioğlu ve Faik Tamer Demircioğlu'ndan belli başlı sohbet videoları yapmıştık. Bugün aslında en büyükle, yani kardeşlerin ilkiyle görüşeceğiz, konuşacağız, anlatacağız, eğleneceğiz değil mi hala?
Evet, teşekkür ediyorum.
Şahane, şahane.
Sizlerle olmak her zaman çok güzel. Bugün de çok güzel bir gün.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Ben şimdi yavaştan sahneyi terk ediyorum. Arkadan sesimi duyarsınız, halamla muhabbet edeceğiz. İyi seyirler diliyorum.
Hadi söyle bakalım ne diyeceksin?
Göreceğiz. Hala önce şeyi öğrenelim. Doğum yeri, doğum tarihi, bütün detayları alalım isteriz.
O kadar çok derine gidelim mi?
Ha, tabii ki, tabii.
Bursa 1941.
Maşallah.
Evet, kaç yaşında oluyorum hesaplayamıyorum. Çok uzun bir seneler çünkü.
Çok önemli değil hala.
Ha.
<laughs>
<laughs> İşte böyle. Öğretmenlik yaptım. Bir sene öğretmen oldum.
Şahane.
Ortaokul öğretmeni oldum.
Şahane.
Sonra evlendim, Ankaralı oldum. İstanbullu kız Ankara'da ne işi var? Ama var. Geldik olduk bir zamanlar. Ondan sonracığıma işte burada kardeşim de beni <laughs> görünce kendini attı. O da Ankaralı oldu. <laughs> Neyse öbür kardeşim biraz akıllı çıktı. İstanbul'u bırakmadı. <laughs>
<laughs>
Evet şimdi de böyle neresiydi burası be? <laughs> Gazi Osman Paşa. Hep aklım Gazi Osman Paşa'da.
Gazi Ha.
Ha.
Vallahi mesela okul. Hangi okulda okudun?
Ben eğitim enstitüsü, edebiyat grubu.
Aa.
Türkçe öğretmeniyim. Bir sene Türkçe öğretmenliği yaptım. Ermeni Ortaokulu'nda.
O şahane, şahane.
Evet, Ermenilerde.
İstanbul'da
Dadyan Ortaokulu. Ha.
nerede oturdunuz ama?
İstanbul'da Yeşilyurt'ta oturduk en çok. Fatih'te oturduk. Sonra Yeşilyurt'ta oturduk.
Sene?
Aa, evlenmeden önce.
<laughs> Çok sene.
Sene çok. Sene çok sene. Çok seneler geçti. Çok seneler geçti.
Güzel.
Unutmak olabiliyor. İnsanların beşeri ne diyorlardı ince söyle. Hafıza beşer nisyanla mamuldür.
Hmm.
Ne mamuldür be.
Çok güzel.
Ne de hastalık.
İyi söylediniz, iyi söylediniz.
Ha.
Öyle.
Birazcık değişik söyledim, olmadı. Güzel olmadı. No, no. <laughs> Birazcık bir yerde hata yaptığımı anladım. Bir daha düzeltebilirim.
Olsun hala.
<laughs>
Açıkçası bana yeni olduğu için bana her şekilde doğru. <laughs> Ankara'ya geldik sonra Şemsettin Özdilek mesela.
Evet, o başhekim tabii. Ankara'nın da bir numaralı bekar gözdesi. <laughs> <laughs> Çok etrafındaki hanımlar şaşırdılar, şaşırdılar.
<laughs>
Nasıl evlendi Şemsi Bey diye.
Oo,
İstanbullu kızı bulmuş.
evet Allah.
Gencecik kızı bulmuş. Daha ne arayacak ki? Aldı getirdi beni İstanbullardan. Olduk Ankaralı.
Üroloji değil mi? De,
Üroloji. Üroloji, başhekim, yüksek ihtisas başhekimi vesaire vesaire artık bilmiyorum.
Türkiye'ye. <laughs> Detaylar çok.
Ha, işte böyle. Şimdi 3 tane çocuğum var.
Evet.
İkisi prof. Damatlar da prof.
Harika.
Öbür oğlum da inşaat mühendisi. Allah'a şükür. Değil mi?
Evet.
Hep okuttuk. Öyle bir kötü çocuk dünyaya getirmediğimi zannediyorum. Ayşe'nin eşi Faik. Paf Faik derdik değil mi ona? Paf Faik.
Aynen. Fafay.
O da çok iyi bir çocuktur ama. Sizde niye olmasın değil mi Güçlücüğüm?
Evet, iyidir.
Çok. Aileye düşkün. O şimdi oğullarını falan nasıl yetiştiriyor? Maç oldu mu? Doğru Beşiktaş maçındalar.
Hepimizi Beşiktaşlı yapan kendisidir doğru.
Doğru Beşiktaş. Alıp İstanbul'a götürüyor çocukları.
Fatih.
Yani.
Güzel.
Evet.
Allah gençlikten böyle sinema, müzik var mı hatıralar?
Vallahi sinemaları hiç katılmadık. Haftada bir iki kere sinemaya giderdik İstanbul'da. Müzik tabii ki Zeki Müren'in konserleri hiç kaçırmadık. Orada bir çiftlik parkında, ne çiftlik parkıydı?
Güzel.
Ha, orada Zeki Müren'in özel konserleri olurdu. Hemen gideriz, en ön sıralarda otururuz Zeki Müren'e. O da hoş, yakışıklı bir olan, Bursalı değil, memleketlimiz yani.
Doğru, doğru.
Severdik.
Doğru.
<laughs> İşte böyle. Ha.
Ne vardı mesela hobi olarak sizin gençliğinizde ne yapılıyordu Allah?
Hobi.
Ha, denize falan nerede girerdiniz?
Tabii ki denize giderdik, denize çok giderdik yani kardeşlerimle beraber. Doğru vapura, ondan sonra Kadıköy'de inersin, Moda Deniz Hamamı.
Ha.
Bir kısmı kadınlara ait, bir kısmı kadınlara ait, bir kısmı erkeklere ait. Onlar erkekler tarafına gider, biz kadınlar tarafında girerdik. Benim de çok güzel annem böyle mayolar almıştı değil mi? Böyle mavi, böyle çizgili çizgili falan. İşte öyle vakit geçirdik. Tabii öğretmen hayatında da ta Çapa'ya giderdim. Bir de mezarlıktan geçerdim ki ödüm patlardı ince oradan geçerken. Sabahın körü okula gidiyorum, mezarlık yanından geçiyorum. Bazen de böyle bir şeyler görür gibi hayal kurardım herhalde. <laughs> Korkardım oradan geçerken ama mecburum, kestirme yol. Öbür taraflar çok uzak. İşte böyle bir zamanlar geçirdik İstanbul'da.
Ha. Nasıldı o zamanlar peki Allah İstanbul?
Bir kere İstanbul'da her yaz denize gidilirdi.
Hı.
Kalamış'ta. Kalamış'tan bir vapur kalkıyor ama biz denize girerdik oradan. <laughs> İstanbulluyuz canım. Evlenene kadar İstanbulluyduk. Evlendik geldik Ankaralı olduk, o başka.
Memnun musun peki Ankara'da olmaktan?
İstanbul'u özlüyorum.
<laughs>
Vallahi özlüyorum, ne diyeyim yani. Evet yani.
Eyvallah.
Hiç ısınamadım güçlü yani senelerce Ankara'da böyle çıkardım kapıyı. Allah'ım yarabbim kasvetli bir şehir böyle, annem, kardeşlerim hepsi İstanbul'dalar. Benim ne işim var Ankara'da? O kadar zoruma gitti senelerce Ankara benim. Neyse alıştık artık, ne diyelim.
<laughs> Halam olaydan usta mutsuz şu an. <laughs>
Güçlü diye bir şeyimiz vardı, yeğenimiz vardı. O gelirdi.
Mavi.
<laughs> Demeyeyim artık.
Bir de alan olacak.
<laughs> Maviş maviş, güzel bir oğlan, kıvır kıvır bir oğlan gelirdi bize. Çok severdik onu.
Hı.
Çok. Hele çocuklar değil mi, Ayşe Neşe falan bayılırlardı sana.
Ha, öyleymiş.
Yani evet.
Peki Ayşe Neşe'nin doktor olmasında etki var mıydı Şemsettin Özdilek'in?
Tabii ki.
Değil mi?
Yani babaları, ama babası da derdi ki hep ben yani hiç tesir etmedim çocuklara derdi değil mi İnce? Onlar kendileri seçtiler derdi. Hemen doğru, evet. Doktor olmak istediler. Birer doktorla da evlendiler.
Hı.
Çocukları da doktor oldu.
Ailede profesör çok.
Profesör. Evet. Allah'a bin şükür değil mi? Yani iyi bir çocuklar yetiştirdiğimizi zannediyorum. Allah da öyle kabul ederse öyledir.
Evet, evet. Şüphesiz. Gayet.
Güzel konuştum değil mi Güçlü?
Evet, bence de hala. <laughs> Peki İstanbul'dan Ankara'ya geldin, ilk başta ne yapıyordun?
<laughs>
Böyle soru öğrenme zorlanmışsın belli.
Of çok zorlandım yani. Nasıl güçlü bir inerdim. Buz gibi bir Ankara'nın Kasım'da evlendik ya. Öyle bir soğuk havası var. Öyle annemi özlüyorum, kardeşlerimi özlüyorum. Allah'ım yarabbim niye geldim buraya diye. Ev kalabalık. Ağda annesinden, kaynanasından, bilmem halalarına. Herkes herkes bizim evde. Duyun. Duyarsa duysunlar. Nananına. <laughs>
<laughs> Bravo. <laughs>
Ne yapayım yani? Kızdım.
Bence de.
Sen onu hemen yolla Nurhan'a. <laughs> Nurhan keşke burada olsa, biraz önce buradaydı.
<laughs> Onunla da yaparız bir ara bir şey olmaz. Sorun olmaz. <laughs> Peki babam ne zaman yanınıza geldi?
Askerlikte subay oldu. Bir de açmış benim Neşeler küçük o zaman böyle. Baba bir subay seni çağırıyor mu dedi, arıyor mu dedi. <laughs> Subay elbisesiyle böyle kapıyı açar. Bir de baktık ki Tamer subay elbisesini giymiş geldi.
Ya,
Bir de Faik de böyle şuraya tabancayı takmış.
güzel.
O da subaydı ya. Bir geldi böyle jiple askerler indiler. Bana onu göstermeye geliyor, <laughs> tabancayı takmış. <laughs> Allah yarabbim.
Oo,
Yaz günüydü bak. Cam kapılar falan, Gazi Osman Paşa'daki villadayız. Böyle açık her şey. Bir de baktım oğlan buraya takmış geldi. Askeri jiple geliyor.
havalı.
Ya ey gidi günler hey, ne diyelim. Şimdi o da öyle. Hepimiz, ben daha çok ihtiyarladım da.
Yok Allah, iyisin iyisin. Hiç sıkıntı yok.
İyiyim iyiyim. <laughs>
<laughs> Gayet iyisin maşallah.
Buna da şükür. Elimiz ayağımız tutuyor.
Tamam.
Bak gözüm de ameliyatlı ameliyatlı olsa çok iyi görüyorum. <laughs> Kaç kere katarak, ne kadar ne glokom oldum.
Eyvallah.
Göz tansiyonu ameliyatı oldum. Katarak.
Ben bilmiyorum.
Evet, onu katarakla beraber yaptılar zaten. Bak orada da tıbbi şey verdim sana, <laughs> ipucu
Yaptıysa iyi yapmış.
Evet, gayet burada bir hafif bir sağlık programına döndürdük olayı.
verdim.
Peki babam ne zaman kalmaya karar verdi? O tür şeyler hani.
Ankara'da mı kalmaya askerliğini yaparken? Ha, beş dedim o kadar.
5 yıl. 5 yıl burada kaldı.
Ha.
İşe girdim Merkez Bankası'na.
Ha. Ama sen askerlikten sonra girdin Merkez Bankası'na. İlk önce askerliğine geldin Ankara'ya.
Sonra İnci'yle tanıştık, evlendik burada.
Burada evlendin ondan sonra. Evet.
Hala gezmeyi çok seviyormuşsunuz ha?
Kardeşimi nasıl kandırdın gelin hanım?
Hiç kandırmadım, o beni kandırdı.
Ha, o kadar derini bilmiyorum.
Biraz ani bir çatışma
O kadar. Doğrudur. Sen de böyle bayılmıştım. İnci ilk gördüm, bize yemeğe çağırmıştık. Değil mi, yemeğe gelmişti. Böyle gözleri böyle çekik çekik güzel saçları. Ay bayılmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Öyleydi. O zaman da ilk intiba.
Faik de dedi, ismi gibi kendi de güzelmiş dedi bana.
mümkün değil.
O da böyle bu boyda da.
Kim onu diyen?
Faik.
Ha. <laughs> Ay Allah ya.
Hala gezmeyi seviyormuşsunuz duyduğumuz kadarıyla.
Vallahi dünya, Tamer bazen öyle der ya, bir öbür dünya kaldı.
Duruyor.
Tövbe estağfurullah.
Sen mi diyorsun, Faik mi diyor, ikimizi karıştırıyorum artık.
Tamer diyor, Tamer.
Ha, Faik. Öyle gezmediğimiz yer Güney Amerika'dan Kuzey Kutbu'na kadar diyeyim. Vallahi bütün Afrika, ay Afrika'da o şeylerin, vahşi hayvanların olduğu yere gittik, böyle saz evler. Gece böyle yatıyorsun ama etrafını da o kampın suyla çevrilmişler. Yani hayvanlar gelmesin, filler, aslanlar, kaplanlar geçemiyorlar suyu. Ama seslerini duyuyorsun yattığın yerden. Vahşi hayvan sesleri o Afrika'da, Kenya'da.
Korkmadın mı hala ya?
Korktum tabii ki. Ama bir de böyle sazdan evler, böyle kertenkeleler yürüyordu tavanlarda. Vallahi ay, iğrenç, iğrenç. Orada turistleri ağırlıyorlar. Böyle böyle ince dolanıyorlar kertenkeleler tavanda.
Ay.
Ama bir şey yapmıyorlardı tabii yani. O kertenkele yılan da belki olabilirdi yani. Ne bileyim ben. Allah'ın bir şeyi, evet.
Olur, olabilir.
Bütün dünyayı gezdik. Brezilya'sı, Şili. Bak, Şili'ye gittiğimiz gün de orada ihtilal oldu biliyor musun?
Hadi canım.
Ya biz bir gittik ki pencereleri kapatın, perdeleri indirin otelde. Hemen ertesi gün böyle minibüsler geldi, kapalı böyle şeyleri de var. Bizi aldılar, şehir dışında bir yere götürdüler Tamer. Orada ihtilal olmuş o sırada orada.
Allende'ydi galiba.
Yani sonra geldik bir şey yoktu yani.
Aralarında böyle hatırladım bu en güzeli dediğim bir tane var mı?
Hatıra mı?
Ha.
Kıyafeti vermiştim.
Ha, verdin.
Ha.
Tabii ki İnci'nin böyle bir kıyafeti böyle.
Milli kıyafetin vardı.
Türkler 7-8 Türk hanımı Türk gecesi yaptılar o gemide. Geminin şeyinde, restorandayız ama. Ondan sonra biz de onları böyle giydik, böyle örtüleri örttük filan. Birincilik almıştık yani.
Wow.
İnci'nin kıyafetini almıştım. Öbür arkadaşlar da kendileri getirmişler böyle Türk kıyafetleri işlemeli işlemeli. 7-8 kişi vardık Türk hanımlar. Türk gecesi artık bayılmıştı Amerikalılar. Çok güzel. Vapurda. Vapurda.
Gemi geziniz vardı da.
İsveç filan yukarıya.
Olabilir. Ha, onu bilmiyorum.
Orada gemi seyahatleri oldu, İsveç'te filan oldu.
Fiyortları gördük yani.
Fiyortları gördük, evet. Güzel yerler ama yani görülmeye değer yerler oralar. Evet. Ama Japonya'ya gittim, evet.
Japonya'ya gittiniz mi?
En sonunda kaybolduk ya arkadaş da Hong Kong'da. Japonya değil de Hong Kong'da.
Vallahi.
Ya İnci diye bir arkadaşım var. Ta liseden sınıf arkadaşım. Adaşım. İnci Ormancı. Onunla beraber böyle gezerken kaybettik gideceğimiz yeri. Saatte 6'da buluşalım demişler. Biz 6'da geldik o buluşma yerine. Allah'ım bizim arkadaşlardan bir tek Allah'ın kulu yok. Gemi de gidecek yani 7'de 8'de kalkacak limandan. Eyvah biz İnci'yle kaldık. Hadi hemen oradan bir taksi. Taksiye bindik. O işte harbor, limana götür bizi dedik. Taksi bizi götürdü limana. Şimdi mesela 20 dolar diyor. Yok yanımızda para. <laughs> Ondan sonra ne varsa 5 bende 3 onda var. Neyse onları çıkarttık adama verip bağırıyor Hong Konglu <laughs> adam kıyamet koparıyor. Yok para. Biz tabii pır gemiye ona o giremedi tabii gemiye. Adamın hakkı üstümüzde bak vallahi billahi. Bindik mesela 20 dolar dediğini 7 dolar verdik. O kadar var yanımızda. Neyse. Öyle bir hatırada İnci Adaş'ın, İnci Ormancı sınıf arkadaşımdı liseden.
Hmm. Okulla ilgili var mı böyle veya ne bileyim babamla amcamla ilgili bir şeyler var mı?
Bir kere Tamer senin küçüklüğün gibi diyeyim. Çok maviş güzel bir oğlandı, kıvır kıvır. Herkes böyle çocuğa bak derlerdi ve ona elinden tutarım bir yere gideriz. Çocuğa bak <laughs> derlerdi. Hep Tamer'i beğenirlerdi. Maviş maviş.
Üniversitede hocası asıl ben baba.
Ortaokulda anlatılacak zengin bunlar ya.
Tamer Bey o Kurbağalı Dere'de de bir kaydı böyle anneanne götürürdü ya
Babaanne
Ha.
bizi. Annemin şeyi var, Fatih dayının annesi vardı işte, üvey anneanne. O bizi alırdı. Bak küçücüğüz. Annem de ne kadar serbest kadınmış be. Tamer, sen küçüksün, 2-3 yaşındasın. Ben işte ondan ona öyle. O bizi alırdı böyle Kurbağalı Dere olur. Biliyorsun Kurbağalı Dere'yi.
Ha.
Oraya götürürdü anneanne bizi. Bizi denize sokardı orada o anneanne, yaşlı kadın.
Vallahi ve billahi ince bak bugün gibi hatırlıyorum şöyle. Bir bastık böyle tabii dere rut dedi. Toprak kum çöktü. Çöktü böyle derinleşiyor. Ben hemen yine 7-8 yaşındayım. Bunları tuttuğum gibi kenara aldım. Anneanne yaşlı kadın orada oturuyor, haberi yok yani. Vallahi gidiyordunuz bak sayemde gitmediniz.
Kurbağalı Dere'nin esas ismi neydi?
Ha?
Esas ismi neydi Kurbağalı Dere'nin?
Kurbağalı Dere.
Boklu Dere.
<laughs> O kadarını bilmiyorum, hayır.
Peki hala. Seni en çok güldüren ne oldu Ankara'ya geldiğinde? Ne hoşuna gitti mesela? Ne Ankara?
Senin doğmanda çok memnun oldum.
İşte bu. Reklamlar.
<laughs>
<laughs> Lütfen ya.
Ay, yeğenler çok seviliyor, bunu bilesin yalnız. Anladın mı? Ha, öyle. Maviş oğlan. O zaman da iyice mavişlerin belli oluyordu.
Zaman içinde böyle değişiyor hala. Yarım yüzyıl oldu vallahi. Ne yapalım?
Yok yine aynı da. Yani bu çocukluğum çok tatlı bir oğlandın.
Bebeklik başka şey.
Değil mi? Çok tatlı bir oğluştun. Gelirdin zeytin, yeşil zeytin hastası. Yine öyle misin?
Mümkün olduğunca evet diyoruz valla.
Aa,
Çok güzel gidiyor burası.
maşallah. Maşallah diyorum. Nazarım değmesin. Esasında benim nazarım değer bak, haberin olsun. <laughs>
Maşallah olursa herkes şahit.
Ama maşallah diyorum.
Hala peki bir sorum olacak şimdi bunun arasında.
Sor sor. Acele sor.
Bu Faiklerin, Neşelerin küçükken nasıldı bu çocuklukları?
Onlar çok iyi anlaşırlardı hakikaten.
Çok iyi.
Evimiz villaydı, bahçesi vardı kocaman. Leylak ağaçları, ıhlamur ağaçları filan pişman. Yani onlar da bütün hayatlarında bisikletleriyle, <laughs> arabalarıyla devamlı bir güzel hayatları oldu zannedersem.
Tamamen seni ele geçirmiş durumda. Şöyle devam etsin bu arkadaş.
Peki.
Evet, tamam.
İki çiçek yan yana olmaz dedi, bir çiçeği uzaklaştırdı.
<laughs> Aynen öyle valla.
Doğru. Güzel.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Ay.
Çiçeğin havasını bozuyor abi.
Bu güçlü, bu güçlü, bir tanecik güçlü. O doğduğu zaman bayram ettik. Ne kadar bayram ettik. Nasıl güzel. Mamiş oğlumuzu çok sevdik hepimiz. Benim çocuklar da öyle değil mi? Hepsi ayrı ayrı çok severler güçlüyü.
Güçlü ama
Çok eskilere gidemiyorum çünkü unutuyorum.
eskileri unutmuyorsun.
<laughs> Eskileri unutmayayım diye kafamda yer ediyorum. Yani tabii ki Kadıköy'de yaşadı. Kadıköy güzel bir yer. O denize götürürlerdi orada değil mi?
Yeşilyurt, Yeşilyurt güzel bir yer.
Yeşil. Ama Kadıköy'de de çok güzeldi canım. Altı yol biraz aşağı inersen deniz yani.
Ben çok hatırlamıyorum.
Ha, sen küçüksün tabii ki. Orada ilkokullarımızı Moda İlkokulu'nda mesela okudum ben. 2 sene orada okudum.
Babam da bahçeler müdürü, bak şimdi aklıma geldi. Böyle bir güzel güller yapmış böyle. Artık sınıfın da sergi açılıyor böyle. O zaman sergiler olurdu sınıflarda. Birinci sınıfta veya ikinci sınıftayım orada. Moda İlkokulu. Ben de böyle aldım, babam yaptırmış diye öğretmene getirdim o çiçekleri. Öğretmen de böyle bir vazoya koydu. Koydu oraya. Vallahi billahi. Küçüğüm be, ya birinci sınıfa ya ikinci sınıfa gidiyorum. <laughs> Vallahi billahi.
Fatih'te ortaokul okudun. Kız Lisesi'ni İstanbul Kız Lisesi'nde okudun.
İstanbul Kız Lisesi'nde okudum, evet.
Sonra da eğitim enstitüsüne.
Ha, liseden sonra.
Peki bu İstanbul Kız Lisesi nasıldı hala?
Çok güzeldi. Hele böyle bir 19 Mayıs'ta iştirak her zaman girmezdik. Seçmişti o gün, o sırada hocamız böyle. O şortlarla falan böyle kızlar geçiyorlar. O İnönü Stadyum'du o zaman. Sonra Mithat Paşa oldu galiba, değil mi? Böyle artık bizim okul kıyamet kopartıyor millet, böyle kızlar böyle şortlu şortlu. O zaman öyle gidilirdi yani. Çok güzeldi. Ben bir kere bir kere 19 Mayıs'ta iştirak ettim.
Peki sonra eğitim enstitüsü?
Ondan sonra öğretmenlik Dadyan Ortaokulu. Ermeni Ortaokulu. Onlara Türkçe dersi veriyorum. Ve tabii şiveleri çok bozuk Ermenilerin. Hep böyle derdim, ben bu çocukların bu şivelerini düzeltmeliyim. Türkçe öğretmeniyim çünkü. Ama tabii bir sene öğretmenlik yaptık. Daha çocuklara merhaba demeden evlendim, Ankaralı oldum. Hadi bay, buyurun bakalım. Yani bayağı faydam olabilirdi diye düşünüyorum yani.
Evet, anlat istersen.
Sonra Ankara'da Güvenlik Caddesi'nde bir Yenişehir Koleji. Ama o zaman oralar yatılıydı, biliyor musun Güçlü?
Hı.
Yatakhaneleri falan da vardı. Yemek falan verirlerdi. Sonra işte orada gitmedim tabii. Öğretmenlik yapmadım ki 3 tane küçücük birer yaş arayla 3 tane çocuk, 300 gibi. Nereye gideceğim? Ben şimdi tabii öğretmen okulundan, eğitim enstitüsünden mezun olunca tabii bir diplomamız var tabii öğretmen. Bir sene öğretmenlik yaptım, Türkçe öğretmenlik. Sonra tabii Yenişehir Koleji kuruluyor. Öbür öğretmenler çalışıyorlar, ortaklar. Onlar vazifeliydi, Ömer Bey, Hüseyin Bey falan. Benim tabii diplomamla orada Birim Özdilek tarafından bir kurulmuştur diye hala öyle. Yani bizim bir şey var, kitapçığımız var. Orada yazılı ince. Birim Özdilek tarafından kurulmuştur diye. O da bir zamandı. Ama orası bitti galiba, değil mi? Kapattılar mı okulu? Ne güzeldi be. Çok tutunan bir okul. Bak Yükseliş Koleji, Yenişehir Koleji, Ankara Koleji, bunlar vardı o zaman yani.
Orada
Ben orada bir annem hep kızardı bana, kızım o kadar seni okutmaya gayret ettim. Git şurada bari birazcık ders ver derdi yani. Gitti. Bir Türkçe dersine girseydim, orta birlere girseydim. Yani bir kere, iki kere falan haftada yani orta bir. Ama çocuk, 3 tane çocuk olunca birer yaş arayla 300 gibi çocuk büyüttük.
bir de gezmeyi seviyorlar.
<laughs> Çocuk büyüttük beyefendi. Gezmelerin arasında. <laughs>
Nafize nasıldı peki hala?
Annem mi?
Hmm.
Güzel kadındı. <laughs> Gençliğinde güzeldi değil mi?
Otoriterdi çok. Otoriterdi.
Otoriterdi, güzeldi.
Şeyi de anlat. Talebeleri adaya giderdik ya.
Adayı mı?
Adaya. Ha.
Ha. Her sene böyle yaz olurken bir anneanne bir şey böyle vapura binerdik.
Talebeler.
Vapurun da alt katına binerdik. Kızlar artık orada böyle adaya götürürdü annem. 80 kız falan. O kadar 3-5'te değil. Artık salıncak kurarlar, voleybol oynarlar. Onlar tabii öyle şeyde görmemiş ki çocuklar yani oradan. İptidai çocuklar yani öyle. Bayram ederlerdi. Sonra tekrar vapurun en alt katına ineriz. Orada şarkılar söyler filan. Gelirdik. Onları bırakırdık evlerine. Okula bırakırdık veya bilmiyorum. Ne güzel günlerdi be. Annem güzel kadındı. Yani bayağı güzeldi. <laughs> Değil mi Tamer? Güzeldi. Saçları güzeldi. Vücudu güzeldi. Boyu bosu vardı. Güzeldi.
95 yaşında öldü ya.
Ha, güzeldi. Şeyde o biçki dikiş öğretmeniydi orada.
Biçki dikiş öğretmeni değil mi o da?
Kaç tane her sene 80 kız 80 kız derdi ki çok kız yetiştirdi. Bir de şeyin Elif'in annesi miydi? Böyle annem hastaymış, yatağındaymış böyle. Ay demişti böyle bayıldım o şeyin. Nafise Hanım'ın bacak böyle pamuk gibi pamuk gibi güzel kadındı. Orayı kes istersen. Bacaklarını beğenmesinler annemin.
Hocanın derlerdi güçlü. İsmini bize de hocanın oğlu. Tamer falan değil. Hocanın küçük oğlu, hocanın büyük oğlu.
Her sene sergi olurdu ince o şeyde yardımsevenlerde. Yani bir senede ne öğrenecek kızlar ki? Öğrenirlerdi ama herhalde. Böyle gecelikler dikerler, elbiseler dikerler. O sergiye tabii iptidai bir sergi ama böyle iğnelerle, perdelerle yapıştırırlar böyle onları sergilerler filan. O Yardımsevenler Derneği'nde. Ayşe yalnız böyle okul bitti mi çantasını fırlatırdı. <laughs> Okuldan alırsın böyle onları üst katta, kolejde.
Şimdi,
Bitti mi çantayı fırlatırdı merdivenlerde tangır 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 tangır. <laughs> O kadar nefretle okuyordu. Ama hep sınıf birincisi o başka da yani çok nefret etti o.
evet.
Bir de Tamer böyle pencereye yapıştırırlar burunlarını. Sabahtan akşama kadar annem gelene kadar böyle burunları pencerede annemi beklerlerdi. Gelecek diye. Annem de gelirken bebek alır bunlara değil mi Tamer?
Tabii.
Bebek getirirdi. Gelin bebekler getirirdi. Böyle tellerle mellerle işte kutu içinde bir bebekler alırdı hani sevinsin çocuklar diye.
Boş ver.
Öyle. Bana kurabiye yapar getirirdi. Kurabiyesi de hiç eksik olmazdı.
Ama Güçlü'nün arabası vardı. Faik vardı ya mesela.
Ha.
Önündeki kaput kısmı yırtıldı.
Ha.
Kim yırttı deyince Fatma bu yırttı dedi.
<laughs> En münasip onu görüyordu herhalde.
Fatma abla az çok hatırlıyorum ama ondan anlatabilirsin mesela Fatma ablayı.
Hatırlıyor musun Fatma ablayı, hatırlıyor musun? Fatma ablayı Trablusgarp'tan benim beyimin diyeyim hadi, efendimin <laughs> babası orada askerliğini yapmış Trablusgarp'ta. Fatma ablayı da almış oradan 7-8 yaşında bir kız çocuğu. Bir arkadaşı almış ama kendi almamış bak. Kendi almamış. Getirmiş, demiş ki arkadaşı da aman demiş şu kızı getirdik buraya ama demiş benim kızlar var hiç geçinemiyorlar. Çok huysuz, pişman oldum getirdiğime demiş. Daha Afrika neresi, Türkiye neresi?
Nasıl getirmiş?
Bursa.
Ailesi nasıl vermiş?
Artık kim bilir fakir miydiler, neydiler, nasıl, Arap, zenci.
Ailesi vermiş de ailesi var ya Trablusgarp'ta adam yok mu?
Öyle demiş o adam, öyle demiş yani getirdim şunu demiş, bin pişman oldum bizim kızlarla hiç geçinemiyorlar demiş. Onun üzerine işte bizim kaynanam mı kayınpederim mi? Ver bize o zaman. Onun da 5 tane çocuğu var yani. Evet. Ondan sonra Fatma ablayı Arap bacıyı aldılar. Ama sonra vekil harç ne derler ona? Vekil harç mı oldu.
Doğru.
Her şey parası onda. Her gün giderdi kasaba Gazi Osman Paşa'da et alır. Yağsız. Çocukları ona çorba yapacak. Fatma abla derdim. Adam gülecek yani şöyle bu kadarcık et alana kadar. Hani bir kilo al filan bir şeyle al. Hayır. Her gün gider şu kadarcık et alır gelir onu kaynatır suyuna çocuklara çorba yapar. Bizim Ayşe'nin eşi. Ona gezme oluyordu orası biliyor musun? Çantasını takar koluna bizim evden o Gazi Osman Paşa'ya kadar gider onu alır gelir öyle.
Güçlü yoğurtçu gelmiş Fatma abla eve. Yoğurt alacak. Eskiden böyle tamlayla yoğurt satarlardı biliyor musun? 3 lira. Bu 5 lira vermiş. Adam üstünü verecek. Hayır, verdiğim para sana yeterli, üstünü vermem diye. <laughs>
Hiç para anlamazdı. 3 kuruş 5 kuruş diye bir şey uydururdu hemen.
Ya bak 5 lira adam da ya bacım etme ya 2 lira vereceğim. Ya ben sana verdim yeterli, daha istemem diye. <laughs> Peki günler.
Ben Erhan'ın şeyin arkadaşının kendi dağlara taşlara vurduğu zaman çok komik buluyorum.
Allah
Odasından çıkmış ya saçlar böyle.
Onu anlat hakikaten.
Annem öyle ana kırmızı diyordu. Bir fazla elbisesi vardı. Kırmızı o da üstündeymiş böyle. Ondan sonra kalkmış böyle beyazlamıştı artık saçları böyle. Bir odadan çıkıyor. Komşunun da oğlu var Erman. Bizim Faik'le beraber oynuyorlar filan. <laughs> Fatma abla çıkınca çocuk duvarlara saldırmış. Nereden çıkacak diye korkmuş. Arap bacı.
Kapıyı kırıyordu. Düşün, kapıyı kırıyordu feryattan.
Görmemiş Arap herhalde hayatında.
Canavar gibi gördü. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Erman.
Allah rahmet eylesin.
Erman o şeyde Soysal'da havlucu, doncu derdi. Eniştem doncu dükkanları var. Hey gidi günler. Aslan bebek, aslan bebek. İlk göz ağrısı güzel çocuk.
O benim. <laughs>
Maşallah, maşallah. Hep sen mi seveceksin, biraz da mı seveceğiz? Oo, cici, cici, cici. <laughs>
Yapıştırıyorum.
Ha.
Evet, bir Roverandom sohbetlerinin daha sonuna geldik. Halamla Birim Özdilek'le beraberdik. Güzel vakit geçirdik. Bize bir sürü şey anlattı.
Ben çok mutlu oldum. Böyle güzel güzel insanlarla, bütün akrabaların en güzelleriyle beraberim.
Eyvallah. <laughs> Teşekkürler.
Küçük akrabamız var ama onların yeri başka. Maşallah, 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 maşallah.
Evet, onları da seviyoruz. Onları da seviyoruz. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Smeagol'ın eviyle kalın. Görüşmek üzere.
Canımsın benim yavrum.